Merhaba arkadaşlar. Gelişim, ÖYT, sınıf yönetimi, materyal gibi dersleri yürütüyoruz. Bu video serimizde arkadaşların istekleri üzerine karışan kavramları inceleyeceğiz. Karışan kavramları örnekleriyle irdeleyeceğiz. Kısa kısa videolar şeklinde serimizi tamamlayacağız. Şimdi ilk olarak yine arkadaşların soruları üzerine gelen yansıtma ve yer yön değiştirme savunma mekanizmasını ele alalım. Şimdi arkadaşlar bunların bu iki savunma mekanizmasının çalışma şekli biraz birbirinden farklı. Bunları çalışma şeklinden birbirinden ayırt etmeniz gerekecektir. Mesela yansıtmada kişi kendisinde yaşadığı, kendisindeki belki kendisinin de farkında olmadığı olumsuz duygu düşünceleri başkalarına yansıtır. Başkalarına atfeder. Çamur atma şeklinde ilerler. Yalancı olan birisinin insanlar çok yalancı demesi gibi. Veya bir takım başarısızlıklar yaşamış patronun işçilerine sizin yüzünüzden böyle oldu demesi gibidir. Yani mekanizma kişi kendindeki olumsuz duygu düşünceleri başkasına yansıtır. Ama yer yön değiştirme savunma mekanizmasında bu şekilde çalışmaz. Mutlaka şu şekilde çalışmak zorundadır. Birisine ifade edemediğiniz duygu düşüncelerin başka birine veya nesneye veya başka bir olaya, kendinize de dönebilir. Mesela annenize kızarsınız, saçınızı başınızı yolarsınız. Yer yön değiştirme. Asıl uyarıcıya söylenemeyen duygu ve düşüncelerin başka bir nesneye, kişiye duruma yönelmesidir. Mesela kız arkadaşı vardır, sevgilisi vardır. Ona duygularını ifade edemez. Oturur, roman yazar sayfalarca. Yer yön değiştirmedir. Oturur, beste yapar, kendi sevdasını ifade edemeyen veya istediği şeyler olmamış birisinin yer yön değiştirmedir. İşte klasik örneklerinde öğretmene kızarsın, gidip arabasını çizersin de olur. Bu tip de olur. Birisine kızarsın, bir başkasına patlarsın şeklinde mutlaka işleyecektir. Demek ki ifade edilemeyen duygu ve düşüncelerin başka birisine, kişilere veya kendisine dönmesi. Dikkat ederseniz özet olarak yansıtmada kendinizle ilgili bir durumun başkasına yansıtılması söz konusu iken ya da kendinizdeki kabul edilemeyecek duygu düşüncelerin başkasına yansıtılması söz konusu iken yer yön değiştirmede mutlaka asıl kişiye, asıl uyarıcıya söylenemeyen duyguların başka kişi ya da nesnelere ya da kendine dönmesi durumu söz konusudur. Görüşmek üzere.